Hocam çocuğun utangaç ve çekingen olmaması için anne baba olarak ne yapmamız lazım? Çok şey yapmanız lazım. Hemen veriyorum. bir. Çocuğa bebeklikten itibaren sevildiğini hissettirmeniz lazım. İyi ki benim çocuğumsun, seni seviyorum, sen benim için özelsin mesajları alması lazım. iki. Hakaret ve aşağılanmalardan uzak olması lazım. Eğer hakaret ve aşağılama varsa içine kapanan bir çocuk var. Bunu unutmayın. üç. Başka çocuklarla ve kardeşleriyle kesinlikle kıyaslanmaması lazım. Eğer biz kıyaslama içerisine girersek çocuk şöyle algılıyor. Beni sevmiyorlar onun gibi olmadığım için. Ama sen her halinle özelsin, her halinle güzelsin. Bu mesajı almak istiyor çocuk. Kıyaslama bunu yok ediyor. dört. Azarlama ve şiddet. Varsa zaten bu çocuğun içe kapanmaması mümkün değil. Sözel ve fiziksel şiddet maalesef çocuğun içinde onarılmaz yaralar açıyor. Biraz bilinçliyse hiçbir anne babanın bunu zaten yapmaması lazım. beş. Çocuğumuza onun ayrı bir birey olduğu, özel olduğu, değerli olduğu hissettirilmeli. Gerçek anlamda bunu hissettiriyorsan eğer o çocuğun kendine olan özgüveni, öz saygısı artar. Böyle yapılırsa bu çocuk çekingen olmaz. altı. Anlattığı şeyler çok basit, saçma bile olsa dinlenilmeli. Çünkü dinlenilmek ona verdiğimiz değerin göstergesi. yedi. yedi. Anne baba mümkün mertebe çocuğun yanında tartışmamalı. Eğer çocuğun yanında tartışma varsa o tartışmayı gören çocuk da içine kapanıp çekingen hale gelebiliyor. sekiz. Çocuğun sosyal faaliyetlere katılması teşvik edilmeli. Halk oyunlarına, kurslara, çünkü orada kaynaşıp sosyalleşmesini sağlamamız lazım. Bunu yaptığımız zaman onun içine kapanık, çekingen bir çocuk olmasını engellemiş oluruz. dokuz. Özgüven nasıl kazandırılır? Çocuğuma ben nasıl özgüven kazandırabilirim diye özgüven konusunda çalışmamız lazım. Ona değer verme, yapabileceği işler yükleme, sorumluluklar verme, bunun gibi ona özgüven neler kazandırabilir? Bu konuda kendimizi geliştirip onu özgüvenli bir birey haline getirmemiz lazım. Çünkü içine kapanık, çekingen çocuklara baktığım zaman bunlarda özgüven problemi görüyorum. on. Çocuğumuzun yaptığı şeyler yanlış bile olsa onu kınamamalıyız. Doğrusu neyse doğrusunu güzel, tatlı bir dille anlatmalıyız.
on bir. Onun utangaçlığından başkasının yanında bahsederek bunu pekiştirmememiz lazım. Bizim bu çok utangaç. Hiçbir şey söyleyemez, hiçbir şey isteyemez, hiçbir şey soramaz. İyi halt yedin. Olmaz bu. Yapma bunu. Bu da onun utangaçlığını ve çekingenliğini pekiştirir. Bilinçli anne baba bunu da yapmaz. Eğer biz bu on bir maddeye dikkat edersek çocuklarımız utangaç, çekingen, içine kapanık olmazlar. Ama bu on bir maddeyi maalesef yaparsak sonra beni aramayın. Hocam benim çocuk niye çekingen diye. Senden ötürü. Bu maddeleri yaptığınız için çekingen. Haberiniz olsun. Videomu beğendiyseniz dostlarınızla paylaşın. Bunu zaten yapıyorsunuz. İzleyin, izlettirin. Başka videolarda görüşmek üzere.